Talebin yanlışlıkla bana drop vermesi yok mu şimdi? Dediğim bu değil işte, yanlış, aynen yanlış drop'u verdi. <laughs> Kesinlikle bu yanlış drop. Canlar, kanalımıza abone olup beğenip ve yorum atmayı unutmayalım lütfen. Canlar canlar. Yeni günün ilk işi olarak bize skill book lazım. Skill açmamız gerekiyor. Soruyorum 5'teymiş zaten. Gidip şunun bir tanesini alalım. Üstümüzde 20 tane var. Toplamda 25 adet lazım. Bir tane alsak 2 bunda 2 bunda toplam 5 adet yetiyor bize zaten. Toplamacılık için yeni bir skill daha açıyoruz. O da Assassin'deki ileri atılma. Artık bunu kullanacağız. Şöyle skill book'larımızı teslim edelim. 15 M'de para istiyormuş. Hayırlı uğurlu olsun yeni skillimiz. Tüm ayarlarımızı yap. Yeni günün toplamacılığına başladık seriden. Bildiğiniz gibi hep buralardayız. Burası mekanımız oldu artık. Üzümleri de toplayalım da yakında bir şarap fabrikası kurabiliriz. Taşımızı alamadık ama özel ağaç bulduk. Hemen almamız lazım. Kimsecikler görmeden. Evet, yardıma geldi biri. Yardımı severiz tabii ki. O benden hızlı vuruyor. Büyük bir ihtimal ikisini de o alacak. Ben bir dal alabildim. Onun eline sağlık. Ben şuradan beklemeye devam edeyim. Ben daha ilk taşımı bulamadım. Gelen kim? Dost bekleyemiyoruz da. 33 saniye diyor şimdi. Adam bunun yarısından çoğunu alır ben bunu beklerken. Bir de kod geliyor. Yani DV'de neden kod geliyor ki? Ben bunu yazarken adam beni öldürdü mesela. Ben daha bekleyeyim. Millet topluyor valla. Sonunda ben de başlayabildim de şu taşı almak istiyorum ya. İlk taşın bereketini görmek istiyorum. Tabii ki Ruby taş dediğim bereketli olur. O da Ruby olur. Pardon, bir tane almışız. Bunu nereden aldım ben? Yaptım. Bunu kullansam. Bundan kayıp geçebiliyormuş. Peki de öğrenmeye çalışıyorum da şu an. Yani biri bana atladığında yanıma şöyle basıp üstünden gidip geri dönüp bir stack back atabilirim o zaman. Kombinasyon deneyeceğim de biraz. Onun için aldım. Böyle bir sıçrasam önüne geçsem. Tabii ki bir ağaç daha buldum da toplayamıyorum maalesef. Ha, düşman geldi. Aslılar burayı. Savaşçı. Kaçın. Şu skill'i bir denemek istiyorum. Şöyle atsam atamıyorum. Yanlış bastım. W'ye basıyorum ki yerine. Yiyeceğimizi ve yemeğimizi basalım. Hızlıdan gidip bir bıçak atalım şöyle moblara. 7 kişi başlamışız. Üzücü bir haber tabii ki. Vallahi aşırı yavaş şekilde devam ediyoruz. Bilmiyorum ne olacak. İyi bari son arkadaş da geldi. 8 kişi olduk. Son odamıza geldik ama süre anlamında bayağı yavaşız. Bir ihtimal buradan çıkamadan kaybedebiliriz. Süremiz aşırı kötü. Dakika 31 oldu bile. 3. sırada olmamıza rağmen kristal de alamadık henüz. Maalesef ki kristal alamadık. Bilmiyorum ne olacak, devam edelim. Dakika 30'a düştük şu an. Karşı da bitiremedi. %48'deymiş. Hemen dalmaz da inşallah da okçu döneriz de. Çünkü hemen dalmak istiyor. Şu an için beklemedeyiz. Savaş dönecek de karşı DC mi giriyor? Biz mi? Biz girmiyoruz zaten de. Ne olacak bilmiyorum. Keselim diyorlar. Saçma salak bir duruma döndük. Adamlar boss'u kesmiş en azından. Şükür olsun erken çıktık yani. 15 dakika daha bekleyecektik yoksa. Zamandan kazancımız oldu en azından. Ama şöyle de bir şey var. Kristal bile alamadım 3. sıradan, atmadı. Yani o insan şey diyor, farm premium'dan kaynaklı da. Ya atmayınca atmıyor diye düşünüyorum. Hani elom yüksekken de atmayınca atmıyordu yani. Bu arada yazan olur illaki birkaç mob'dan ben de XP premium'da kalmışım.
Onu sonradan düzelttim. O kadar da etkisinin olacağını düşünmüyorum. Bir tane daha ruby attı. Amber attı. Burası güzelmiş. 5 ruby ile güne başlamış olduk tertemizinden. Ya taşımızın birini hiç atmadı bile. Ona rağmen 5 tane ruby attı. Bayağı şanslıyız bugün. Böyle devam eder inşallah. Yine özel ağaç. Yine toplayamıyorum maalesef. Arkadaşlar da toplayamıyor galiba. Geçiyoruz. Yine bir gold gördük. Başarılar diliyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin. Bereketli olsun. Yolumuza bakalım. Günümüzün ilk yarışıyla başlayalım bakalım. Buradan bir zafer çıkarabileceğiz mi? Gene bir geyik çoğunluğu var. Ücretsiz geyik dağıttılar da büyük bir ihtimal ondan dolayı. Günlük girişlerde var ya arkadaşlar. Oradan alıp giren çok oluyor büyük. En son swap yedim. Sonsuzluğa doğru attılar beni. <laughs> 4-5 tane skill yedim orada. Bir saniye öne geçmeyin, hemen dövüyorlar. Hızlı koşma yok, swap yok ve üstüne yıldırım yiyorum hala burada. Bilmiyorum yani hani <laughs> 20'de 20'yim. Gayet başarılı galiba. 19. geçilmemek için yıldırım atıyor bana, öyle düşün. Neyse yıldırım atarlarsa bolca kürüm oldu artık. Sondan koştura koştura yetişmem lazım. Nasıl olacaksa. Tek suçum bir saniye öne geçmekti oyun başında. Ya yaşatmadılar beni. Gene önemi yok. Gene yetiştim her türlü de hani olmadığı için ne swap atabileceğim millete ne hızlı koşabileceğim. Bariyer var, bir tane yeter. Son düzlüğe geldik, herkes bariyer hızlı koşmayı bastı gidiyor. Biz izliyoruz şu an sadece. Son düzlükte bir hızlı koşma ya da swap verse tam bariyerimi bir basayım, belki bir şeyler verir. Abi gene kür verdi. Ben ne yapacağım ki kürü? <laughs> Sürekli kür mü basacağım oyun sonuna kadar? Ama hiç aktivitemiz yok. Sıçradım, 16. oldum. Büyük başarı. Kendimi tebrik ediyorum ve kutluyorum bu 16.'dan dolayı. Buna baksana da son 2 gün full kıpkırmızı, etkinlik kazanamaz hale geldik. Yani öncesi gayet yeşillikliydi. Yani yarışlar o kadar önemli değil. Inferno'lar önemli tabi de. Yani ilk ona bile giremez olduk at yarışlarında. Neyse yolumuza devam edelim. Bir toplayıcı boş durmaz. Hemen en yakındaki kazı alanına koşmaya devam edelim buradan. Millet at yarışındayken ben şuradaki 30'u toplayayım da belki Ruby atar şansımıza, kaderimize. Kendi nasibimizi yaşayalım şöyle. Bu arada her seferinde çantaya kaldırıyorum ki binek yarışında sıkıntı olmasın, yer lazım oluyor diye. Sonra geri alıyorum üstüme. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Hemen bir tane safiri attı bize. Bereket topraklardayız. İşimizi gücümüzü iyi yapmak lazım. Toplamaya devam. Şansımıza tam Ruby atmışken arkadaşımız pazar çarımın ismini çaldım senden helal et demiş de ama anlayamadım. Hani OXO pazar gibi bir şey yaptıysa eğer, benim böyle bir karakterim yok bilginize. Yani kendi pazar çarım var ama buradan hiçbir zaman paylaşmayacağım. Onu ayrı tutuyorum. Benim tek ana çarım Oxo'dur. Onun dışında taklitlerimizden sakının diyormuşum. Yani kastettiği büyük bir ihtimalle yani şu yazdığı çardır yani XOXOX yapmış ya. Pazar çarı olarak bunu kullanıyor herhalde. Asaslarımız çalışıyor. Fenalar bugün. Bir dal kaldıydı. Onu alsaydım da öyle kesseydin yani. Saygı duyardım sana. Bir dal için bir daha yürütecek beni oraya. Yani onu da almak lazım şimdi. Başka yerde çıkmıyor ondan sonra. Ben de ona kayayım mı şöyle? Kaydım. Evet. Hızlandırdı en azından. Ha, iki dal kalmış pardon. Adamın da acelesi var tabii. O 15-20 saniye bekleyemedi. <laughs> Bu arada bugün çok şanslı değil miyiz? 7 ruby aldık. 7 emerald aldık. Diğerlerinden az az at. Safir'den pardon topazdan bir tane at.
Kaçarken bir geri sıçramam yok mu? <laughs> Mal oldu. Hadi herkes kes. Acıdım. Alışkın değil ya benim kaçmama. Kaçınca bir garipsedi galiba. Tarafa aldıydık zaten. Kapıdan geri çıkalım biz. Hayatta da böyle değil mi? Celladına koşarsın. Ben bildiğin celladıma koşuyorum şu an. Adam burada gene çünkü. Hızlı yaparken hazır durum güncellemesi yapalım. Şöyle göstermek gerekirse BP'miz 115K'larda şu an. Yani çok sık ölüyoruz gördüğünüz gibi. Ama çok da önemi yok. Kill görevlerinde zaten bunu fazlasıyla karşılıyoruz. Onun dışında arkeolojimiz şu anda 33 level %26 oldu. Yavaş yavaş 40'a doğru gidiyoruz. Acelemiz yok. Harvesting'de arada grape falan topluyorum. O sayede o da 21 level %66 oldu. Odunculuğumuz ise sadece özel ağaç topluyoruz. %0'dı yani 10 level %0'dı. Özel ağaçlarla 10 level %90 olmuş. Yani sadece Hollywood toplayarak büyük bir ihtimal aylar sürecek benim bu iş. Hani belli bir noktaya geldikten sonra belki odun toplayabilirim ya da bir günümü oduna ayırıp ya da birkaç günümü oduna ayırıp 20 level yapabilirim odunculuğumu. Onun dışında çok zor gözüküyor. Aynı şekilde çok fazla maden de buluyoruz ama daha demirciliğim 6 level. Yani bu arada gümüşten çok gold buluyorum ben haritada. Yani bana denk geliyor büyük bir ihtimal de. Ben sadece bu slotlarda geziyorum. Çünkü yukarıda da gold çıkıyor. Çoğu yerde de çıkıyor. O yüzden şimdilik biz kazımıza devam edelim. İleri aşamada bakarız yeni bir şey kasacak olursak. Ama yeni başlayanlara önerim herbalizm kasın arkadaşlar. Kasması gayet zor. Tamam, kabul ediyorum. Ama uzun vadede dar çok değerlendiği için her türlü işinize yarar. Bu arkadaş niye bana dalıyor? Yani daha benimki bozulmadan öldüm mesela. Yani toplama skillim bozulmadan öldüm. <laughs> Tabii ki moral bozmaya gerek yok. Herkes nasibini toplar. Nasibimiz değilmiş orası artık. Kimin nasibi ise gitsin alsın. Ben rotamda bir tur daha atayım şöyle. Kimsenin nasibi değilse orası en son gider toplarım ben. Yok, öyle arada oluyor yani. Bayağı bir geziyorum. Sonra gidiyorum, benim öldürdüğüm şeyi daha kimse toplamamış oluyor. Arkadaşa şöyle yapsak korkar mı ki? Korkmadı. Döner vurur sandım da vurmadı. Yani bu kayma skill'i güzel de şu biraz sıkıntılı çalışıyor ya. Bazen geri atıyor. Yani zamanı da kaybediyorsun geri atınca. Bana vuruyorlar. Ha geldi. Vur kardeş, tamam. Boşa koşmayayım şimdi. <laughs> Zaman kaybettiriyorsunuz ondan sonra. Vermeyi unuttum. Bir bilgi daha vardı bu arada. Aşçılığımızda 8 level %17 oldu. Hala tereyağı basmaya devam ediyorum. Başaramadım. <laughs> Tereyağıyla çok zor oluyor. Kaç bin tane bastım bilmiyorum ama tereyağlar depoda duruyor. Bir 10.000 tanesini arkadaş satın aldı zaten. Bir 5.000 tane daha alacağım diyordu en son. Hala basıyorum yani. Çok zor bir şey tereyağı basmak bu arada arkadaşlar. Çünkü çok fazla basamıyorsun. 1000 tane 1000 tane basabiliyorsun. Hani 10.000 tane aldım bastım gibi bir şey de yok. Yer kaplıyor ister istemez de üstünde. Okçu olduğumuzdan weight'imiz şu an 9245. Vallahi benim nasibimmiş. Bak kimse gelmemiş buraya. Kendi nasibimi almaya geldim. Buradan şimdi 3 tane rubi atması lazım. Maalesef ki kadersiziz. Bomboş çıktı bu. Boşa kesip koşturdu adam bizi. Peki burada kaderim var mı? Bir tane deneyeceğim bakalım. Tek atımlık kurşunum var. Taş gelecek mi? Hadi bakalım. Yok, çivi geldi. Buradan geçerken her seferinde şu adamlar kayarak geçiyorum hızlı geçeyim diye. Her seferinde saldırıyorlar bana. <laughs> Şuraya bakmak için geliyorum da canım az diye base atamıyorum. Az minör basalım. La emekçi kardeşlerim topluyormuş. Ben de hemen aralarına katıldım.
Bir amele kolay yetişmiyor kardeşlerim, görüyorsunuz. Grape'yi de topluyorum normalde de bir dakika süre verdiği için her zaman da durulmuyor. O arkadaki madeni bulmasak grape'yi toplayabilirdim. Şimdi o grape'ye dursaydım da bunu toplayamazdım. İyi ki durmamışız. Bizim arkadaşlar da gelmedi. Tek başımıza toplarız inşallah. Mesela bir grape uğruna topazımızı kaçıracak. Bu kazı alanı çıldırmış olmalı. Bir amber, bir ametist, bir topaz, bir de safir aldım. Böyle bereketli geçer inşallah. Böyle bir 5-6'yı görmek istiyorum artık. Bir arkadaşımıza sormuştum. Bir madenden, yani bir kazı alanından 6 tane taş almış. Biz de görebilir miyiz ki o günleri? Yani şu madenden bir 6 tane taş alsam çok şey mi istiyorum? Yani açılış yaptı mesela. Bir taşı verdi bile. Aldı 5 taş. İkinci taşımızı da at. 4 taş daha istiyorum. Yani çok bir şey değil. Yok, vermedi maalesef. Sadece taş alabildik. Şöyle göstereyim. 2 kişi topluyorlardı. Son bir diş kala ben de toplamaya girdim. Bir tane amber attı. Kısmetimiz varmış demek ki orada. Herkes kendi nasibini toplar deyip yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşımız bizi hızlandırsa diyeceğim de o da sola gitti. Atamadım adamı. Benden habersiz kazı yapan var. Yetişmem lazım. Burada da aynısı ama bu sefer yetişemedim. İki kişi topluyorlar çünkü. Saat 12'ye doğru bayağı bir yoğunluk oluyor her gün. Bu arada öğlen 12. Hem saldırganlar açısından hem de toplayıcılar açısından nüfusumuz bayağı bir çoğalıyor. Böyle göstereyim. Sürekli ölüyorum yani. <laughs> Etmiyorlar. Ya ölmek dert değil de işte zaman kaybediyorsun. Tam geliyorsun, bir kürek vuruyorsun, adam seni öldürüyor sürekli. Kimisi kazdığın yerin başında bekliyor ya da uzak bir yer bulursa adam beni kesiyor, uzaklaşıyor, başka birilerini kesiyor. Ben gelip bir daha kazana kadar nasılsa geleceğim diye tutup bir daha gelip bir daha kesiyor adam beni mesela. O da sıkıntı oluyor tabii uzak yerlerde. Hadi yakın yakın yerlerde kestin de çabuk gelebiliyoruz. Oyunumuzun çok kısır bir saatinde olduğumuz için biraz ara verip raf yapalım istedim. Bir an önce bunu da 10 level atmamız gerekiyor. Arkadaşımız da gene koşturuyorsun diye yazmış da bir amele kolay yetişmiyor arkadaşlar. 7/24 koşmanız gerekiyor toplayıcılık yapabilmeniz için. Ayak baldırları güçlü olan arkadaşları klanımıza bekleriz. Karakterimiz tereyağları üretmeye devam etsin. Kalan 8 level %17'nin kalan kısmını da bitirebilirsek bir şekilde tereyağıyla biraz zor oluyor ama yüce bir hedefimiz var burada. Sadece tereyağıyla 10 level yapmak. Bu kadar işimizin arasında. Bakalım yapabileceğiz mi yoksa sıkılıp diğerlerine bulaşacağız mı? Diğer yemekleri üretebiliyoruz artık çünkü. Yemeğim tereyağın bir tanesi 4 XP veriyor. Diğerlerine bakalım. Bu yemek de 4 XP. Bu yemek 20 XP. Şarap basarsak 12 XP. Omletimiz 24 veriyor. Havuç çorbamız 48 veriyor. Domates çorbamız da 48 veriyor. Yani aradaki farka bakın. Deli dehşet. Tereyağı falan da istiyormuş bunlar. Yani aslında yapılabilecek yemekler bunlar. Mantıklı. Ama bizim yaptığımız zor olanı başarmak. Devam edelim biz gene de. Normalde craft yapmaya devam ediyordum. Arkadaşım biri ısrarla parti atınca dedim grup zindanında öğlen yapalım bu sefer. Ve okçumuza dönmemiz lazım seriden.
Tabi hazır olmadığımız için RPR'miz de yok. RPR'de yapalım. Ekibimize katılalım. Nasibimiz de buradan çıksın artık ya. Gene çıkmıyor. Ya bundan pendant nasıl alıyorlar? Bize bomboş atıyor kutuyu. Millet pendant alıyor. Yazıyor alttan. Anlayamıyorum. Derimize şansımıza gülsünler mi? Boş kutuya gülsünler anca. Bu nedir ya? Şansıma kaderime güldürmeyin artık arkadaşım. Bir şey at ya. Bir şey at ya. Öğlen sıcağında bu meyvuzu iyi gider dedik. Gene boş attı ama ya. Son şansımızı deniyoruz. Bakalım bir şey verecek mi bize? Burada bir şey atmayalı bayağı bir zaman oldu da. İnşallah bir gün verir. Toplamacılığıma devam edeyim. Bu iş böyle olmayacak gibi. Günün son yarışında yine sizlerleyiz. Hoplaya zıplaya gidelim. Son günlerde şansımız pek gülmüyor ama her an ne olacağını da bilemeyiz tabii ki. Tabii bu kadar önden gitmeme izin vermezler galiba. Son düzlüğe yaklaşırken hızlı koşmamızı bastık. Arkadaşlara yaklaşalım bir tur. Biraz geri kaldık çünkü. Şurada bir bariyer attım. Bir diğer bir hızlı koşma atayım. Geldiğinde gelir gelmez. Bir tane swap hakkımız var. Onu iyi değerlendirmem lazım. Şöyle birini atabilmem lazım lütfen. Dördüncü oldum ya. Bir tık geç kaldım swap'ımı atma konusunda, atamadım yani. Gene başaramadık. Saat 7'ye yaklaşıyorken pil görevlerini almaya gidiyoruz. Yeni bir amele başvurusu geldi. Arkadaşımızı klana davet edelim. Bir amele kolay yetişmiyor arkadaşlar. Çok emek vereceğiz bu klana. Ameleler de dolduracağız içini. Yavaştan çık. 125 kilo yapıp seriden kaçacağız zaten. Ben 2 DV açık. İkisi de bu halde. Sağ sol kapıdan da çıkamıyoruz. Ön kapıdan da çıkamıyoruz. Bir ihtimal sadece kalep görevini yapıp salacağız gibi duruyor. Yoksa 3-5 saatte bitiyor yani bu görev. Gidişat hiç iyi durmuyor yani. Irk fazlalığından. Çünkü karşıda görev yapamıyor. Biz base'den çıkamadığımız sürece. 37 dakikada 25 kilo anca alabildik. Şu duvar setimizi dayayarak hiçbir yere çıkamıyoruz çünkü. 100 kilo yapabilir miyiz bilmiyorum. Gece Inferno'suyla devam ediyoruz. Yemeğimizi bastık. SC'miz var zaten. Premium'a geçemiyorum. Premium bitmiş. Sadece XP kalmış. Onu almam lazım. Neyi bekliyoruz? Başlayalım. Neye başlayalım? Arkadaşlar neyi bekliyoruz? Zaman geçiyor. Partiye gene varıyorlar gelmiş. Gözüm patlıyor şu an ya. Bu nasıl bir ışıktır? Varıyor olsam oynayamam herhalde bu. Karakter değiştiririm direkt. Oyunu göremiyorum ben şu an. Tren kristalimizi aldık ikinci moddan. Tabi XP premium'umuzun olması üzücü. Çünkü bittiği için değiştiremiyorum. İşte alırız artık kendisini. Bir anlamında bayağı geride kaldık. God 2 daha bunu kesiyoruz. Bunun sıkıntısı ise takımımızda varıyorlar olması. Yani en ideal takımın 4 okçu 4 pres olduğunu düşün. Bu elo'da en azından. Mage'ler olunca mage'ler çok vuruyor çünkü. O zaman işler değişiyor tabii ki. Karşı 4 pres 4 okçuysa daha üstün geliyor bence bunları kesme konu. Çünkü 4 okçu yüzde atabildiği için daha çabuk kesiyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kaybet bile. Sonu göremeden kaybet. Demek istediğim buydu yani tamamen. Yüzde ata ata bizden önce bitirdiler. Bugün çoğu şeyi başaramıyoruz ama 11 kilimiz kaldı. En azından kutumuza teslim alalım da hiç yoktan oradan bir yüzümüz gülsün. Kill aldık gene saymadı tabii o mesafeden. Buradan sayacak artık. İyi kill almaya başladık, güzel. Aldım adam da geri uyandırdı. Tabii arkamızdan da bir ordu gelmiş. Tam az kill alıyoruz derken gene base'in önüne kapattılar bizi. Çıkamıyoruz hiçbir türlü.
İnanın ki 75 kill görevini alsaydım şu an 60 falandı. O kadar çok kill aldık ki burada. Hala da almaya devam ediyoruz. Saymıyor. Yani ne olur ne olmaz diye 75 kill görevini de alacağım artık. Yanlışlıkla yaparım diye. Zor da olsa kill görevini tamamladık. Yani son bir kill kaldı. 15 dakika sürdü onu da almam. Bir parti bulamadım. Partim dağıldı. Ondan sonra adamlar bizi gene base'den çıkarmadı falan derken zor zar aldık. Gidip biraz da Kalep zindanımızı deneyelim. Hadi bakalım bu gece droplar alıp gidelim. XP Premium'la ama yok, alamadık. Bakalım XP Premium'dan zindanlardan bir şey alabileceğiz mi bugün? Almıyorum inatla. Normalde bir günü kalmış baktım da. Anahtarı güzel arkadaşa bakalım. Yine o da boş. Zaten XP Premium'da bir şey alacağımı düşünmüyorum ama bir de böyle şansımızı deneyeceğiz artık. Yani şu anda da oturup premium çekemem. Bir Kaleb'in yanlışlıkla bana drop vermesi yok mu şimdi? Dediğim bu değil işte, yanlış, aynen yanlış drop'u verdi. <laughs> Kesinlikle bu yanlış drop. Gücümüzden bugün bir şeyler çıkar mı ki? Ondan da zaten çok da umudum yok. Bugün kaybetme günüm benim. Ve geldik kader döngümüze. Buradan bir şey alabileceğiz mi? Rare ürün. Yani Rare ürün üzer bizi şu an. İyi bari çıkmadan öldürdüler beni. Karakter şöyle bir refresh diyelim. Skill book'umuz varsa hemen seriden aralım. Aynen varmış. Temizinden aldık skill book. Son olarak bir skill book daha alır mıyız buradan? Maalesef kalmamış ellerinde. Kolluk kalmış. Onu alalım. NPC'ye veririz artık. Günü bitirirken yine bir yandan craft'a devam ediyoruz tabii ki. Tereyağı basmaya devam. Şimdi tereyağı oldu. Deponun her yeri tereyağı oldu. Bir yandan da arkadaşın tüm toplayıcılara selam var. Onu da iletmek istedim size. Ve aşçılığımıza da bakalım ne hale geldiğine. Tereyağı basa basa 8 level %73 oldu. 9 level olmak üzere. Yani az kaldı. 10 levelde ne zaman olacak hiçbir fikrim yok yani. Bir gün herhalde hiçbir şey yapmayıp tereyağı basmam gerekiyor bu gidişle. Craft'ımızı da durdurup aslında günü bitirmek lazım. Saat 12'ye geliyor çünkü. Bugünkü droplarımızı Action House'tan alırsak sadece kaybettiğimiz infernolar vardı. Oradan da green kristaller geldi sadece. Bugünkü droplarımızda bu şekilde fazla bir şey alamadık bugün maalesef ki. Bakalım ne kadar ediyormuş bunlar. Bugün başaramadık maalesef. Günlük drop'umuz 25M'de kaldı. Toplayıcılığımız da 34M'de kaldı. Yani toplamda da kasamız 59M. Yani toplayıcılığımızı 30 level uğraştıktan sonra biraz daha hedefimiz günlük bir GB'nin üstünde durmaktı. Yani tüm etkinlikleri kaybettik zaten. Oradan başta bir sıkıntımız var. Ve malum bayram zamanındayız. Bayramın ikinci günü bugün şu an. Yani elimden geldiğince toplamalarıma devam etmeye çalışıyorum ama yeterli zamanı bulamıyorum illaki. Tabii ki bu bir bahane olamaz. Bugünkü drop'umuz bu şekilde 59M olarak çık. Arkeoloji kısmına bakarsak eğer 33 level %36 olduk. Toplamda da bugün 51 taş topladık. Genel toplamımızda 1410 taşa ulaşmış bulunmaktadır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.